Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaplumbağam Kapkap'ın yuvasını temizliyoruz. İlk önce Kapkap'ı almam gerekiyor. Kapkap hala kış uykusunda. Onu güvenli bir yere koymam lazım. Sen burada bekle tontiş şey. Bir saniye. Evet, senin için bunu getirdim. Sen ben temizleyene kadar bunda kalacaksın. Ben bunu götürüm. Geleyim. Evet arkadaşlar. Önce taşları çıkartalım. Çok iğrenç. Şimdi yavaşça suyunu dökmem lazım. Hem de kamerayı tutmam lazım. Bu çok zor. Oldu bence. Allah halı. Şimdi halıyı temizleme sırası. Evet. Alkış. Şık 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 şık. Aa, burada bir taş daha varmış. Bunu da koyalım. Bunu koyalım.
Ve F B I open the door. Gayet güzel oldu bence. Ah, bir şey de elimde kalmadan yapsam. Sırada bunu yıkamak var. Koy. Al. Aç. Kapat. Oo, ıslandı. Bir saniye. Döktüm. Eski halinden daha iyi. Aa, kulağım çınladı.
Tamam, bir kaplumbağaya bakıp gelelim. Fıçı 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 fıçı. Geldik. O hala burada duruyor kap kap. Tamam, geri gidelim. Fıçı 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 fıçı. Geri geldik. Tamam, şimdi geri kurma zamanı. Sen. Oturarak yapmak ne kadar güzelmiş. Hı. Tamam. Oh, popom acıdı. Pembe terliklerim nasıl? Şimdi su koyabilirim bence. Ama ilk odaya götürmeliyim, evet. Fıçı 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 fıçı. Evet arkadaşlar, ben geldim. Ee, kapkapın yerine koydum. Sadece suyu koymak kaldı. Suyu da şimdi koyuyorum. üç, iki, Ve bir. Evet arkadaşlar. Kapkapın yuvası böyle. Belki ekleme yapabilirim. Kapkap da burada. Hala kış uykusunda. Bıdık kafasına dokundum. Bıyıkına dokundum. Ve onu yuvasına koydum. Temiz yuvasında çok güzel arkadaşlar. Temiz ve şık. Görüşmek üzere. Bay bay. Fıçı fıçı fıçı.